Herkese merhaba arkadaşlar. Kaç gündür video atmıyorum. Hatta hafta olmuş da olabilir. Oldu zaten. Artık video atmak geldi. Baba oyundan oynadığı bir oyunu oynayacağım. Zaten o göstermeden daha da böyle ben bir bakmıştım. Neyse, o konuyu boş verin. Artık Mobile Legends Bang Bang oynayacağız bugün. Birinci bölümüdür bu. Dahası gelebilir. Çok izlenme olursa. Vay bakın. Megatron, Transformers falan filan. Onlar gelmiş yani. Oyuna renk kattığını söylüyor Baba oyunda. Ona göre bakacağız artık. Gördüğünüz gibi böyle yani. Bakayım bu ne diyor? Ha. Zaten tamam, anladık onu. Burada ne diyormuş? Tamam. Adımızı yazalım bir, ne olsun Oyun Ekspresi'ne. Ya bir düşünüyorum, Şakir mi olsa? Şakir ya da yok. 365. Artık bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, adımızı yazdık. Ezer geçer. Dur, geçeri büyük yapayım. Özel isim sonuçta. Okay. Evet, harika. Böyle tabi Transformers'tan daha başka şeyler de var tabi. Ona da bakacağız artık. Ne yapıyor bunlar şimdi? Oo. Oo. Vay, silah geldi. He, oyunu anlatacak. Tamam, anladım ya. Doğru, bilmiyoruz aslında, biliyorum da baba oyunda da. Evet, o kadarını anlatmasına gerek yoktu sonuçta. Biliyoruz klasik şey oyunları. Para paça paça paça. Huhu. Megatron'u göreceksiniz siz daha. Bunlar ne ki? Ama gerçekten güzelmiş. Bu ne? Hı. Şuradan mı git? Oldu.
Diener verbessert. Er kann noch eine Fähigkeit erlernen. Tippe hier. Gegnerischer Diener auf dem Schauplatz. Töte ihn.
Allah. Bu geldi şimdi, ne yapacağım? Ha, bu vardı ya bir reklamında o.
Dein Diener ist auf Level 3 aufgestiegen.
Aman pardon.
Gute Arbeit. Tippe hier, um den vorgeschlagenen Gegenstand direkt zu kaufen.
Aman dur bir dakika. Şunu şuraya alayım.
Tank.
Exzellent. Weiter so.
Oh. Evet, boss mu bu? Ha, kuleleri de alt etmek gerekiyor.
Achtung! Versuche nicht, einen Turm alleine zu zerstören.
Hadi saldırın.
Die mächtigen Kanonen fügen dir Schaden zu.
Allah. Kişiler de geldi. Koş koş, bitmez ki bu. Şarkı yok oyunda, bu da iyiymiş.
Großartig. Gut gemacht.
Çünkü sesim işte bu kuleleri.
Wir haben die gegnerische Basis mit einem Streich zerstört.
Gelmezsen iyidir. Allah. Gel lan. Hadi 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 hadi. Bizim sadece
Tippe hier, um den...
yetmiyormuş.
Die gegnerische Basis ist vor uns.
Ya oğlum durun, öleceğim.
Zerstöre sie und wir gewinnen.
Bir dakika bir dakika. Canım doluyor mu zamanla? Ben uzaktan ateş ederim. Ha, bizimkiler de saldırıyormuş. Atağa geçin atağa. Oh, kurtardık. Victory. Victory. Continue. Tamam, ne yapıyoruz burada? Continue. İşte haritalar. Ha, anladım. Demek öyle. Baba oyunda da harita çok büyük diyordu. İşte büyük değil. Ama tabii bizim daha küçük.
Das Schlachtfeld ist in drei Wege aufgeteilt.
Keşke daha yeni öğreniyoruz.
Zerstöre die gegnerische Basis, um zu siegen.
Çok izlenme gelirse bunu şey yapacağız. Oradan öyle gidip böyle bir şeyler bir şeyler diyor. Onu yazacağız. Hiç de gerek yok.
Tippe hier, um die Fähigkeit.
Böyle direkt saldırsak.
Tippe hier, den Wähle aus, auf welchen Weg du möchtest.
Hadi gelsenize. Hadi gelin. Aman biz ortadan gideceğiz sanırım. Ha, hızlanmam bunlar. Bizimkiler gelmiyor ki. Nerede?
Töte Helden und Vasallen und zerstöre Türme, um Gold zu erhalten und damit mächtigere Gegenstände zu kaufen.
Herhalde daha noob'um diye. Ölmedim ki.
Ziel: Zerstöre den gegnerischen Turm.
Hop hop, kaç kaç kaç. Şunu da şunu göndereyim. Evet, bizimkiler geldi. Saldırın. Evet, harikayız. Şunu da bir dakika. Allahu Ekber. Dur bir dakika. Niye vurmuyor bu? Ben vallahi vuruyorum. Şu an öldü bir kule. Oo, daha bu var.
Saldır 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 saldır. Heh, bu da gitti. Oğlum bu ne ya? Sürekli bu kule mi çıkacak? Hadi hadi saldır saldır. Aa, kulem karşı takımın kulesine gelmişiz bile. Şunun hala ne yaptığını anlamadım ama neyse. Durun. Hadi hadi ölmek üzere. Daha en büyük kaleyi fethedeceğiz. Allah. Onu da yanlış yere kullandım. Ölüyor, hadi yardım. Allah, yine bu gariban, yine. Ezer geçerim. Adım ezer geçer. Hadi hadi hadi. Hop. O böyle öleceğini mi sanıyoruz ya? Hadi az kaldı, az kaldı. Hadi beyler savaşın savaşın. Hadi 3, 2, neyse bitti zaten. O nasıl parçalanma? Victor. Harika. Ezer geçer. Karakter çıkartma olayı nasıl? Bir de baktım ha. Klasik. Aman yanlış bir şey mi basmışım? Dur ya oğlum karakterler. Bu ne ya, bir dakika. Ha. Bir Türkçe dublaj falan varmış da. Tamamdır, ben bunu seçmişim sanırım. Evet, savaş başlıyor. Ezer geçer Avusturya, Bayram, Kadmus, Dutra, Ez Easy, Ezel Kuak. Değişikmiş. Bunun hala işe yaradığını ne yazık ki öğrenemedim. Vallahi döneceğiz. Minyon spawn mı? O nasıl bir şeymiş? Yanlış taraftan gitmiyor olmayayım. Oğlum çok sıkıcı bir yer. Ha, bunlar bizim kaleler. Arkadan birileri geldi de anlamadım şu an ben. Bir dakika bir dakika. Ben yapamıyorum bununla ya. Saldırıyor bununla. Ha, saldırıyormuş. Tamam hadi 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 hadi.
Ultimi minyon atmıyorum ben. Saldırın. Artık başlayacağız. Hadi şunu da. Allah. Puf, hiçbir şey olmadı mı? Oldu dur. Allah sen onunla savaş. Aman bana geliyor. Ne kadar kaldı? Hadi geliyor. Hadi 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 hadi. Canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı. Can can can. Oh. Oh be sonunda. Oh, ömrümü yedin oğlum. Ya vallahi uğraşamayacağım. Dondurdum. Hayır bu olmaz. Sen de bir şey. Hadi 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 hadi. Allah bizi donduruyor. Allah. Biz saldırdık, saldır saldır saldır. Ben almışım ya. Evet ben aldım. Hadi bana niye saldırıyor bu? Ezer geçeri saldırma cüretini kime aldın? Ay oğlum neyse ki geldik bu son kare. Diğer takımımız. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi oğlum. Ay. Oh. O bizden mi? Oh iyi bizden mi? Yoksa vallahi bitirirdi. Bastır bu neymiş? Bir şey değil.
I know who I am, and you. Your team destroyed a turret.
Öldük neyse. Zaten bizimkiler alır bence çünkü bayağı iyi gittik. Nazar değmesin. Zaten değemez bu şeyden sonra nasıl değsin? Nasıl değecek yani? Bu ne ya? Bu nasıl canavar? Aynen şey ne diyordu ya, plok man falan filan. Allah görünmüyorum. Nerede? Daha geliyoruz geliyoruz. Şu canavarlar öldürünce bir şey mi oluyormuş? Geldik geldik geldik. Hadi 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 hadi. Hadi. Hop. Kayn. Hadi öldürün şunu da. Nazar değmesi imkansız diyorum. Siz hala nazar mı değdirtmeye çalışıyorsunuz?
Hadi. Çok az kaldı. Double kill, mega kill. Hadi hadi. Hadi olacak. Oo. Ay çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Hadi. Sürekli bana saldırıyor. Şuna basıyor. Artık oyun bitti. Çökecek artık oyun o kadar çok. Ay şuna saldırın yeter be. Çok canı var. İmkansız. Allah şunu dondurdum. Allah. Hadi hadi hadi. Bana saldırıyor. Bana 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 bana. Bana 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 bana. Çok izlenme gelirse bakın like demiyorum. İzlenme gelirse devamını çekeceğim bu videoya. Zaten izlenmeden anlarsın daha çok değil mi? Allah başardım.
Victory!
Oh, Victoria'da aldık. Ankara'ya da gelirim, Erzurum'a. Erzurum'a da. Daha karakter şeyini göstermedi dün. 13 dakika. Neyse. Nasıl çıkıyoruz? Return. Heh. Artık karakteri gösterir misin? Ömrümü yedi bu. Karakter. Oh be, karakteri güçlendiriyoruz herhalde. Evet, başka karakterimiz. Ya oğlum yine mi oynasın? Neyse. Hadi bakalım. Oo, bunlar ne o? Yüzümüzde mi? Bu neymiş? Dur dur, bunu mu seçsem? Kılıçları var. Huş. Bunu seçtim. Harika bir şeye benziyor. Bu maçtan sonra da bitiririz. Yarın da belki bir video gelebilir. Onu da söyleyeyim yani. Ready World. Oho. Adam var. Brrr. Döndü. Oyun çıktı. Hayır. Ben Megatron'um diyor. He. Hadi. Hadi inşallah başarırız. Daha karakter şeyini bile göstermedi. %199 falan filan. Şimdi stratejimizi hala anlatmadık gibi ama neyse. Bakayım nasıl. O doğru ya, bu yakın dövüşçü.
Neyse neyse dur şimdi kullanmayak. Burada kullanak. Au, au. Allah ama bu çabuk öler çünkü şey ya bu. Bu şey, keşke bunu seçmeseydim ya. Uzakta gücü daha iyiydi. Oo iyi, hadi yine iyisin. <laughs> Evet işte bu olur ya. Yakın dövüşçü almak çok kötü. Neyse bir kulelerde bunu kullanabiliyorum. En azından bunun da bir uzak dövüş şeyi var. Biraz daha hızlı yapsalarmış da bir daha iyi olurmuş. Heh, savaşıyorlar. Hadi hadi hadi. Bolluk ve kıtlık. Hop adına hop hop. Şunu yükseltip şunu da şöyle yapıp. Hadi hadi hadi. Hadi. <laughs> Allah, karşı takım da geldi. Ben kaçtım buradan. Aa, kaçamadım. Öldüm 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 öldüm. Öldüm, ne yapacaksın? Biz kazanıyormuş. <clears throat> Yok ya, aynı pardon. Hadi koş. Artık yeter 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 ulan yeter. Ömrümü yediniz. Yeter be yeter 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 yeter. Bıçak sallıyorum hala ölmüyorlar, yeter. Şunları da şöyle yapıp şunu da şöyle şöyle vurup bir öldüremedik ya adamı. Hadi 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 kule, pardon adam değil kuledir. Ölecek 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 ölecek. Oh be, ölmedi. Oğlum bu niye ölmüyor? Bunun sorunu nedir? Neden ölmezsin? Böyle bir kitap mı yazacağım ben? Anlamadım ki. Kraken adlı kitap yazacaktım. Bu kitabı mı yazayım yani? Onu mu istiyorsunuz? Dur şuraya bir ilerleyeyim. Oğlum hadi hadi hadi. Ömrümü yedin, ömrümü yedin. Kimi öldürmüşüm, kim kimi? Ben başka kuleye gidiyorum arkadaş. Böyle şey olmaz ya. O bizimkiler çok iyi. Maşallah, nazar değmesin şu an. Nazar değebilir. Ben kuleleri kontrol edeyim. Baksana alıyorlar hepsini. Her türlü. Ya şunları yok edince ne oluyor?
Ben de şey canım mı gidiyor? Yok ya. Bir şey yapmıyor. Bu kulak kaçağı gibi bir şey. En sevmem. Hiç sevmem. Oh, bir de bu tarafı var. Aa, küçülmüş bu. Hadi hadi vuruyorum, ölmüyor. Para mı verdin? Ben de güç falan verir diye şey yaptım. Bu ne? Neyse, saldırmadıkça bir şey yapmıyordur herhalde. Allah, aynı karakter miydi bu? Hayır, başka. Ama kolayca öldürdüm sanırım. Öldürdüm mü? Öldürdüm mü? Öldürdüm. Oh be. Sonunda. Aha. İşte buradasın. <laughs> Ne? Değilsin. Hadi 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 hadi. Başaracağız. Hadi hadi. Ha, birkaç tanesini sanki indirmişler gibi. Yardıma ihtiyacım var mı? Buradan gidiyorlar demek ki. Bu kule hala bitmedi. Yeter, ben bunu bitireceğim. Gittim gittim. Bu kule niye ölmüyor? Keşke uzak savaşçı yapsaydım ya. Oğlum, bu karakterle oynanmıyor demek ki. Bull gibi bir karakter sonuçta. Ama Brawl Stars'taki Bull her zaman affetmiyor. Hiçbir zaman affetmiyor. E bu ne o zaman? Dur, ben bu sefer farklı yoldan gideceğim ya. Şunları mı öldüreyim? Para veriyor sadece. Bunda bile öleceğim şu an. Dur, bunları buraya getireyim. Dur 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 dur. Ve gel gel gel, gelin gelin gelin. Götüreyim ben onları. Bu ne ya? Bu nasıl kaplumbağa? Beni niye takip ediyor? Çok saçma. Oo, çok güzeller ya da. Dam dam. Oo, hayır hayır hayır. Hayır, o da ona saldırıyor. Oo. Kaç. Oh, bu da arkamdan geliyor. Kaç tane kule koydunuz arkadaşım? Ben ikisinde de öleceğim şu an. Öldüm bak. Ama 23-7 derken 10 dakika mı sürüyormuş maç? O zaman biz kazandık yani.
Blank herhalde deniyor. Kill. Almışlar. Öldüm. Ben geliyorum. Yolları açın. Hadi gel oğlum diyor. Hadi. Öleceğim, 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 öleceğim. Ben biraz kaçayım. Hayır, hayır, hayır. Blank. Nasıl gideceğim ben şimdi? Oğlum hayır. Biraz canını toparlayayım ben en iyisi. Oğlum hala geliyorlar. Hadi hadi. Daha niye yenilenmiyor? Ay kaç. Hayır. Aa, aa, aa. Aa, geçirmişler hele. O zaman ben de bir dakika. Durdursam mı? Yok yok. Geçirmişler. Biz kazanacağız. İnşallah yani. O kadar da şey olunca biraz korku geldi neyse. Alsana şunu. Bir sürü saçma canavar var ama hepsi de çok güzel, ne yapayım. Şuna mı güç veriyor muyuz mu? Heh, sonunda savaşabileceğim birileri. Sonunda ooo ne yaptı gördünüz mü? Hadi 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 savaş. Evet evet. Canımızı yenileyelim. Vallahi. Vallahi benden günah gitti. Vallahi benden. Oo! Yendik yendik. Yendik yani kuleyi yendik şu an dedim. Hani şey yapmak anlamında demedim tabi. Bir dahakine başka karakter alırım. Buna hep ölüyorum. Yazık ya. Benim takımıma yazık. Aslında işte değil. Benim yokluğumu fark etmiyorlar bile. Bana yazık ya da. Hiç anlamıyorum.
Shut down.
Ne oldu ya? Ben bir güçlendim mi? 9 ezer geçerim ben. Kimse benim yanımda tutmaz. Bu çok iyiymiş. Vallahi en büyük şeyde kullanacağım ben bunu. İnşallah gelirse. Şuradan geçelim. Şurada hala mı var?
Şimdi hoppa. Evet, hiçbir şey olmamış. En azından hasar verir bu test. Etrafındakiler pardon. 1-0. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar neymiş ki? Kırk ayak mıdır nedir? Biz mi kazanacağız nedir? İnşallah biz kazanırız inşallah. Hadi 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 hadi. Allah, kim ölmüş burada? Bizim takımdan da herhalde. Hadi niye? Ha, sadece şeyde mi yarıyor? O zaman dur gel. Oğlum niye çıkamadın? Nine. Ay, çok az kaldı kazanmamıza. Yok ya. Aldılar. Her türlü alırlar. Affetmezler oğlum. Bu ne? Şarj mı? Şarjmış ha. 66 çekiyormuş. İyi yani sana. Hadi ilerle ilerle. Arkamızdan da arka takım arkadaşım geliyor. İlerleyin. Oo.
Victory!
Çok uzun sürdü. Ay yok. Kendim kötü hissettim ha. Artık savaşmasak, ben artık karakterleri, kutu açmayı falan filan göstersem. Artık Megatron'u falan görsem bir rahat bırakmadı onu oğlum ya. Lütfen rahat bırakalım, bıraksın. XP aldık. Baya 12.387. Bir, hayatımda öyle para. Ben, hayır asla ya da görmüşüm. Evet. Ne oldu? Karakter mi açtık şimdi? Hayır, girmek istemiyorum bir daha. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ben şimdi bir tekrar gireyim de şu eğitime konusunu bir atlatayım. Ondan sonra videoyu yüklerim. Görüşürüz. Bay bay.